Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Eğitim, Apache eğitim serimizin beşinci videosu olacak bu video ve bu videoda lazer güdümlü A G M yüz on dört K Hellfire füzelerinin, şu görmüş olduğunuz füzelerin nasıl atıldığını, nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım sizlere. Bu videoda bundan bahsedeceğiz. Şimdi e, var şöyle bir şey yapalım. Hedefler önümüzde. Burada da gözüktüğü üzere I H S'imi kapatayım be. Bu videoda lazerleri harici, füzeleri haricinde, Hellfire füzeleri haricinde F C R'dan da biraz bahsedeceğiz. Şimdi şu an e, atak modundayım. Şuradan Master Arm'ımı açtım ve buradan e, Weapon sayfasına geldim. Şimdi Weapon sayfasında Master Arm'ım arm olduğu gözüküyor. Şimdi ne yapıyorum ilk başta? E, topuma geldim bir. Topumu şöyle ayarladım. Daha sonrasında e, Hellfire'larıma geçtim. Şimdi Hellfire'larım açık. Ben şöyle bir e, açtığım zaman e, I H S'imi, merceğimi, bakın Hellfire'ların e, okutucu geliyor. Şu an e, bunu şu şekilde kullanacağız arkadaşlar. F C R'e geliyoruz burada. Şimdi burada bir F C R var. F C R ne oluyor? F C R bizim şu helikopterimizin pallerinin üstündeki top gibi duran bir şey var arkadaşlar. Bu e, F C R'ımız, yani hava yer radarı gibi bir şey bu. Hedefleri tespit etmeye yarıyor ve e, bu lazer güdümlü Hellfire'lar haricinde radar güdümlü Hellfire'larımızı bunlara e, görmeden mesela hedefleri kilitleyip atmamıza yarayan bir radar. Hava havada da e, iş gören bir şey aynı zamanda. Şimdi buradan F C R'e tıkladım. Şurada Utility'ye geldim. Utility'den e, modu var. M M A modu. Pinet'te şu an bunu normal aldım ve F C R bit alright dediğim zaman F C R'ım açıldı arkadaşlar. Şu an F C R'ım aktif. Ve F C R'ımın e, ekranına geçmek için de şuradan Adjust Control diyorum. Şu View e, do, Down Left Slow denen bir tuş var. Buna bastığım zaman e, geçmesi lazım ama niye geçmedi? Weapon'a geleyim tekrardan. Heh. Aldığım zaman sol M F T'ye F C R'ım geliyor arkadaşlar. Ee, şu an F C R'ım menzili içindeler, aşağı yukarı. Ee, F C R'ımı bu şekilde açıyorum. Ee, F C R'ın e, daha detaylarına bir sonraki videoda geçeceğim. Şimdi F C R'ımı burada hazır tuttum. Gene Weapon sayfasına geldim. Ve e, Hellfire'larımı seçtim.
Şimdi benim e, nişan alma aracım T A D S olacak bu atış modunda. O yüzden burada e, nirengim T A D S'ta olacak. Şöyle T A D S'ı seçiyorum. E, atış şeyim de şu an F C R'da mesela, bakın burada gördüğünüz gibi F C R'dan e, bunu atış yapabilirim bu şekilde görmeden. F C R harici e, kendime de geçirebilirim. Onu da bu şekilde göstereyim. A C I S kontrole gireyim ve şuradan Sight Select Switch H, e, H M D Up. Buna bastığım zaman e, normal kendi nişan almama geliyor. Yani pilotun H D M I'ine geliyor. E, buna bastığımda ise left'e F C R left bakın. Buna atadığım zaman buradan da direkt F C R'a geçiyor. Şurada görmüş olduğunuz hop geçti. Geri aldım. Weapon'a geldim. Ee, H M D'de yani ben de şu an. Ee, nirengi yani nişan alma noktam da aracım da T A D S olacak. Şimdi T A D S'a geçiş yapacağız ama önce burada e, bahsetmemiz gereken birkaç bir şey daha var. Onlar da ne? Şöyle bakalım. Şimdi e, Hellfire'larımızın e, etkili menzilleri sekiz kilometre arkadaşlar. sekiz kilometre kadar etkili menzilleri var. sekiz kilometreden sonra artık etkili menzilden çıkıyor. Yani aşağı yukarı sekiz dört yüz, sekiz beş yüze kadar gidiyor ama sekizden sonra çok düşüyor hızları. Yani vurma olasılıkları hedef hareketliyse özellikle çok düşüyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi şuradan e, bir T A D S'a geçiş yapayım. E, with dedim. Burada bakın pilot helmeti normal seçili. Burada işte C P G'nin helmetini seçebilirim. C P G site'ini seçebilirim ve T A D S'ı seçebiliyorum. Şimdi T A D S'a geldim. Şuradan bir zoom diyeyim ve e, tekrardan T A D S'ı kapatayım. Şimdi T A D S, e, nişan alma nirengi noktam T A D S'ta, e, füzeleri ateşleme şeyi bende. Şimdi T A D S'a geçip şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu şeyi de açayım bir. E, ayrıyeten siz tek uçuyorsanız da şu e, bizim George'un menüsü bu. Siz işte e, burada C P G kısmında görev yapmak isterseniz George pilot oluyor. Veyahut da siz pilot olarak görev yapmak istiyorsanız George burada C P G'lik görevini üstleniyor. Bu yapay zeka. Bunun da e, bir menüsü var. Onu da göstereyim. A C I S Control dedim.
Şöyle e, George A I Helper Show Hide, buna bastığınız zaman gelecektir. E, pilot kısmında da C P G kısmında da aynıdır bunun ataması. Bastığınız zaman buraya gelir ve burada bunun e, şurada Flight, H B, Combat gibi modları var. Uçuş modları. Bunları da A'ya basarak değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Bunların e, detaylarına sonra daha sonra geleceğiz. Şimdi e, T A D S'ımdayım ama T A D S ekranım kapalı görmüş olduğunuz gibi. Şu e, kapatayım bir. T A D S'ı da açmamız için ne yapmamız lazım? Aegis Control'e girdim. Buradan C P G seçili. Buna dikkat edin tuş atarken. Burada pilotla C P G'yi karıştırmayın. Şöyle klavye dedim ve e, Select Select Switch T A D. T A D S. Ben de T'de atalı. Bakın bastığım zaman T A D S'ım geldi. Şimdi e, T A D S'ım geldi. Şu pilotu bir kaldırayım. Sağ shift P dedim. Şuradan da bir atak modu alıp map'imi e, dijitale geçireyim. Ve şuradan şu ayarlarımızı yapalım. Düşman unitlerimizi de görelim. Ve tekrardan alalım. Şimdi T A D S'ımı açtım. E, T A D S'ımı yönlendirmem gerekiyor. Aegis Control dedim tekrardan ve şöyle ben de T A D S şunda atalı. Daha doğrusu direkt şuradan göstereyim. Bakın R H G Manual Tracker, e, Switch, Right, Left, Up ve Down olmak üzere bu tuşları atadığınız zaman T A D S'ınızı hareket ettirebilirsiniz. Bunun haricinde e, burada siz kendiniz helikopteri uçurmayacağınız için, yani başka bir arkadaşınız olur pilot kısmında veyahut da şey olur, işte George olur. Bunu şeyinize de atayabilirsiniz. Joystick'inize de atayabilirsiniz. Çok güzel oluyor kullanması. Bir de T A D S'ın e, yakınlaştırma zoom modları var. Onları da göstereyim size. Şöyle L H G T A D S F O V Switch Zoom. Zoom tuşumuz. Ee, şöyle bir wide tuşumuz. Bu uzaklaştırıyor. Şöyle bir narrow. Farklı bir mod ve medium diye bir modu var. Bunları atamayı unutmayın. Daha sonrasında bir de e, kilitlenmek için bir tuşumuz var. O da şu. L H G Image Auto Track, otomatik kilitlenme, e, Center. Bunu atayım. Bunu bozmak için de şu alttakini atayın arkadaşlar. Daha sonra tekrar geliyorum. Ha bir de şu var. Aegis Control tekrar girdim. Ee, bu T A D S'ın kamerasında iki modu var. Bir T V bir de FLIR diye. Bakın. E, T A D S FLIR bu ve T V'si de şu arkadaşlar. T A D S Select Switch T V. Bunları unutmayın. Şimdi ben şu an FLIR'deyim. FLIR'in şöyle bir özelliği var. FLIR termal e, gece görüş. Geceleyin çok işinize yarar.
Gündüzleyin de yarar ama geceleyin özellikle çok işinize yarayacak bu. Bunun haricinde T V'ye geçiyorum. T V de bu şekilde. Ee, ama T V'nin F L I R'den farkı T V'de daha fazla zoom özelliği var. Yani siz şimdi F L I R'e geçelim tekrardan bir. Şöyle zoom yapayım. Şu an en son zoom'da. Bakın en son zoom'da böyle gözüküyor. Şu hedefin üzerine geleyim. Ee, bir şey yapayım. Bakın altı bin iki yüz on iki metrede bu şekilde gözüküyor. Şimdi T V'ye geçtim. Bakın T V'nin farkına bakın. Bayağı fark var arada. Daha net. Ee, gündüzleyin özellikle T V daha çok kullanışlı olabiliyor. Şimdi, e, atadığım tuşlardan, e, şu şekilde zoom yapabiliyorum. Böyle. Daha sonrasında, e, dediğim auto track tuşuyla bu şekilde kilitledim ve birinci hedefimde şu an auto track'te kilitlenmiş durumda. Şurada da bir yazıyor. Ondan sonra ne yapıyorum? Şimdi T A D S'ımı şu an ayarladım. Geçelim tekrardan pilot kısmına. Varsayalım benim arkadaşım var burada veyahut da yine işte bu şekilde bizim başkası yok. Kendimiz tek uçuyoruz. Bu şekilde ayarladık. Ee, açıyorum iHead'imi ve bakın şurada article'ım, yani T A D S'ın baktığı, kilitlendiği yer gözüküyor. Buna atış yapacağım şimdi. Atış yaptıktan sonra, e, lazerleme yapmamız gerekiyor buna. Ama ben lazerleme yapamıyorum. Nedenini sorarsanız çünkü şu an T A D S'ta. Bakın atışı yaptım. T A D S'a geçtim ve lazerleme yapıyorum. Lazerleme yapıyorum ama bakalım kaç saniye düşecek. Atış yaptıktan sonra, e, belli bir uçuş süresi oluyor. Füzenin sağ altta yazıyor. Bakın düştü. Lazeri de göstereyim. Aciz kontrol. Şu R H G L R F D Trigger Second Detent benim lazerleme tuşum. Ee, bu şekilde. Tekrardan cancel diyeyim. Pilot kısmına geçeyim. Şu an, e, hedefimi vurdum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi, e, kullanabiliyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar şuradan bir F C R'a geçiş yapayım. Ve F C R'dan bir, e, arama yapayım.
Bakalım F C R'da. F C R'a geldim. Head'imi kapatayım. Evet, bir hedef geldi şu an. Gözüküyor. Şimdi e, buradan gözüküyor ama benim iHead'imde şu an yok. Neden gözükmüyor? Çünkü e, link denen bir sistem var. Bu linki açmamız gerekiyor arkadaşlar ki T A D S'da görebilelim bunu. Şimdi linkin tuşunu da göstereyim sizlere. Şuradan e, F C R left ve link. Şuradaki link arkadaşlar. Side select switch link down demiş. Hangisi oluyor? Şu oluyor. Şimdi linki açıyorum. Radar aramasını durdum, durdurdum. Linki açtım. Şunu T A D S'tan ee, size alalım. Bakın. Direkt buraya geldi. Ee, T A D S'ım. Şu an nereye baktığını görebilecek miyim? Bakalım. Tam karşımızda bir yerlerde kalıyor. Şöyle Weapon'a geldim tekrardan. E, T A D S'ım seçili. Şimdi radar güdümlü füzem olsaydı normalde direkt radar güdümlü füze atabilirdim. Neden? Çünkü F C R'ımdan kilitliyim buna. Ee, şimdi o şey radar güdümlüm olmadığı için ne yapıyorum? Tekrardan ee, T A D S'a geliyorum. Bakın T A D S'ı aldığım zaman kayıyor tekrardan. Bunu unutmayın. Geçtim T A D S'a, C P G'ye geldim buraya tekrardan. Zoom yaptım. Hatta buradan da F C R'ı göstereyim. Bu şekilde de F C R'ı buradan da açabilirsiniz. Şuradan da yine F C R açabilirsiniz. F C R'a geçiş yaptım. E, T A D S'ı açtım buradan. Ve linke tıklıyorum. Geldi. Zoom yapayım. Şöyle zoom yaptım. Auto track'i açtım. T A D S'a geçiyorum şimdi. Şu an T A D S'ta lazerleme yapıyorum. Kaç metrede olduğuna bakıyorum. Şurada beş bin yedi yüz fitte etkili menzilinde olduğumu görüyorum ve atışımı yapıyorum. Ama neden yapmıyor? Şuradan şuraya alalım.
Yani çünkü F C R, çok pardon, F C R'da dediğim gibi sadece radar güdümlü füze atıldığı için şu an, e, atış yapma bas-, kalksam da yapamam çünkü sadece lazer güdümlü füzelerim var. O yüzden buradan lazer güdümlüleri seçiyorum. Bakın şimdi seçtim, geldi. Şöyle getirdim. Lazerlememi yaptım. Bakın kare kutu geldi. Şundan da bahsedeyim. Ee, lazer güdümlü Hellfire'larımda atış yapmadan önce şöyle kesikli bir kare gelir. Bu, e, atış yapmaya hazır olduğumu ve lazerleme yaptığım zaman da, e, atışa hazır olduğunu gösterir. Yani kesikli kare lazerleme yaptığınız zaman şu anki gibi büyür ve kesiksiz hale geldiği zaman hiçbir sıkıntı olmadan hedefe gideceğini bize söyler, gösterir arkadaşlar. Bu şekilde atışımı yaptım. Füzem gidiyor. Bakın sağ altta, e, füzemin kaç saniyede oraya gideceğini söyleyen bir sayaç var. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve gitti. Lazerlemeyi de bıraktım. Yani bu şekilde, e, lazer güdümlü Hellfire'ları kullanabilirsiniz. Yani, e, açıkçası pilot kısmından Hellfire kullanımı biraz, e, sıkıntılı. E, bunu C P G'ye bıraksanız daha iyi. Pilottan toptur, rokettir, güdümsüz roket kullanabilirsiniz. E, çünkü pilot hem helikopteri sürüyor hem işte, e, buradan radarları falan okuyor. Sürekli bir iş yükü oluyor. C P G'nin tek iş yükü buradan hedefleri bulmak oluyor arkadaşlar. O yüzden Hellfire kullanımı, e, C P G'de daha basit. Şimdi tekrardan F C R'ıma geçiyorum. F C R'ıma bir, e, radar araması yaptıracağım. Şunu bir daraltayım. Modlar arasında değiştirebilirim. Bakalım bulacak mı? Şöyle bir yön değiştirelim. Şuradan bakın yönü değişti. Ve arama yaptırıyorum. Bakın bir hedef daha buldu. Linke tıklıyorum. Bakın az önce vurduğumuz hedefi buldum mesela. F C R'dan bu şekilde kullanabilirsiniz. I H D'yi açtığım zaman mesela, e, C P G'de bu şekilde gözükecektir. Neden? Çünkü T A S'ım açık. T A S'ı kapatmam lazım bunun için. T A S'ı da şu şekilde kapatabilirim. Onun da göstereyim atamasını. Şuradan, e, R H G Side Select Switch H M D. Buna bastığınız zaman bu şekilde F C R'ınız kapanır ve bu şekilde görürsünüz arkadaşlar.
Şimdi tekrardan e, T A D S'ı açıyorum. H D M'imi kapatıp ben Weapon'a geleyim. T A D S'ı alayım. Bakalım başka nerede hedef varmış. Şurada bir hedef var. Ona zoom yapıyorum. Bir kamyonet gibi bir şey. Şöyle kilitledim. Mesafesi altı bin yedi yüz metre. Atışımı yaptım. Atışımı yaptıktan sonra yanında birkaç daha hedef gördüm mesela. Şuralarda bir yerlerde. Bunları da ele alacağız. Atış yaptıktan sonra lazeri hiçbir zaman kesmeyin. Çünkü füze lazere gittiği için siz nereye lazerlerseniz oraya gidecektir. Hedefin üstünden çıkarırsanız ıskalama şansınız var. Ve vurdu. Burada da bir radar var. Ee, radar haricinde şurada bir hedef var. Bunun haricinde başka var mı? Bakalım. Şöyle filire geçelim. Zoom yapalım. Şurada bir dedik. Şu radar dedik. Şurada iki. Başka var mıydı? Başka şurada bir de şöyle bir şey var ama vurduk galiba bunu. Bakalım T V'den vurmuşuz. Şurada da hedefimiz var. Şimdi, ee, tekrardan T V'ye geçtim. Seri atış yapma ee, modu gibi bir şey var diyeyim bunda. Yani mantıken şöyle oluyor. Benim her attığım füzenin, e, gittiği mesafeye göre bir, e, mermi yolu var. Süresi var yani. Bu süre içerisinde ben birden fazla füze belli aralıklarla birden fazla füze ateşleyip hedeflerimi hızlı hızlı vurabilirim. Yani bir, bir füzeye vurup hedefi vurmasını beklemem otuz saniye sürüyorsa atıyorum. otuz saniyede, e, beş hedefe beş füze, yani yerine bildiğim beş hedefe beş füze atışlayabilirim. Be-, beşer saniye aralıklarla beşer onar saniye. Bu bunu ilk füzem vurduğu zaman hemen diğerine geçip lazerlemeye devam edersem, e, füzelerim oraya dönecektir ve onu vuracaktır yani. Şimdi onu göstermeye çalışayım. Şimdi şu bir, bakın füzem çıktı. yirmi beş saniye saymaya başladı. Bakın missile, fire missile dedi. Şimdi tekrardan geri sayım başladı. Bir füze daha yolladım. Bir roket daha yolladım. Şimdi tekrardan geri sayım başlayacak. Bakın altı, beş, dört demeye başladı ve bir tane daha attım. İlk füzem vurdu. İkinci hedefim bu olsun mesela. Diğer bir füzeyi daha yolladım.
Düştü. Hemen diğer hedefe geçiyorum. Şurada. Bir füze daha yolladım. Burada hedeflerin yakınlığı da önemli arkadaşlar. Çok uzak olursa füze havada manevra yapması zor olur. Bakın bu da gitti. Hemen şuradakine gidiyorum. Şurada vardı bir tane. beş, dört, üç, iki, bir ve farklı bir yere düştü büyük ihtimal. Evet, başka bir tane attıklarımızdan biri düştü. Şu an başka füzemiz var mı havada bakalım. Gözükmüyor. Bu şekilde arkadaşlar e, füzeleri seri bir şekilde yollayabilirsiniz. Yani şimdi tekrardan pilota geçelim. Dediğim gibi e, pilottan bu şekilde T A S'tan izleyebilirsiniz. Yine siz de buradan seçip ateşleyebilirsiniz füzelerinizi. Onun haricinde buradan topunuzu kullanmayı ve roketleri kullanması daha sağlıklı olacaktır. Çünkü Hellfire attığınız zaman lazer güdümlü, ona bir lazer gerekiyor. Harici bir lazer sağlayıcınız yoksa işte başka bir oyuncu olabilir, İHA olabilir, başka bir uçak olabilir, size lazerleme yapmıyorsa sizin pilottan bunları yönlendirmeniz zor olacaktır. Bunu e, dediğim gibi harici lazer kaynağı olan olan yerlerde kullanmanız pilottan daha iyi olacaktır. Onun haricinde C P G'nizden kullanabilirsiniz. Ee, lazer güdümlü Hellfire bu kadar arkadaşlar. Ha bir de burada bir e, atış modları var. Onları da göstereyim. Şö-, şöyle bir saniye geçeyim tekrardan. Heh. Burada şimdi e, tip, füze tipimiz, Hellfire tipimiz seçebiliyoruz. Burada radar güdümlü olsaydı onu de-, bastığımız zaman ona değiştirecekti. Mod normal modda. Şuraya geldiğim zaman işte Ripple ve manuel mod var. Bunlara daha sonraki C P G kısmındaki videoda devam bahsedeceğim. Burada triage dediği, e, füzemin, e, direkt mi hedefe gitmesi, e, alçak irtifadan mı yüksek irtifadan mı gitmesini istediğimi seçebiliyorum. Bunun haricinde, e, L R'de biliyoruz zaten burada nirengi noktam var, nişan alma noktam var. İşte bundan bahsettik. Burada, e, füzemin yine, e, menzil şeyi var ama zaten sekiz kilometre olduğunu bildiğim için ben füzelerimin buna çok fazla ellemiyoruz buradan. Onun haricinde, e, şurada A ve B var, alternatif, e, kanallar. Bunlar, Daha sonraki videoda bahsedeceğim şeyler ama üstün körü geçeyim. Mesela iki hedef var önümde veyahut da iki helikopterim, arkadaşımla oynuyorum. Önümdeki hedefleri vuruyorum ve benim gördüğüm hedefi o görmüyor mesela. Ee, veyahut da onun gördüğü hedefi ben görmüyorum ama e, atış yapmamız lazım. Şimdi buraya A'ya koddan ben A'yı seçiyorum. Lazer kodunu değiştiriyor. Kendi lazer kodumu değiştiriyorum ve o da kendi lazer kodunu değiştiriyor. Ben B'ye onun lazer kodunu giriyorum. Daha sonrasında buraya geliyorum. Ee, atış yaptığım zaman A ve B olarak burada değişiyor Hellfire'larım. İlk atışım A kendi atışım oluyor. Kendi hedefime işaretleme yaptığım atış oluyor. Yani füze attığım füze benim e, lazerleme yaptığım hedefe gidiyor. İkinci hedef, ikinci atışı B'den yapıyorum. Ee, B'de arkadaşımın lazer koduna baktığı için attığım füze onun lazerlediği yere gidiyor. Böylece aynı anda iki hedefi de vurabiliyoruz koordineli bir şekilde. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Ee, Hellfire'larımız, lazer güdümlü Hellfire'larımız pilot kısmında bu şekildeydi. İsterseniz e, artık bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda C P G'ye geçelim ve asıl detaylara oradan bakalım. Çünkü olayın çoğu C P G'de dönüyor arkadaşlar. Orada daha detaylı bahsetme şansımız olacak. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere.